Ocak ayında Kazakistan'da yaşanan olaylar sırasında tutuklananlar arasında Özbekistan vatandaşları da olduğuna dair iddialar gündeme geldi. Bunun üzerine Özbekistan bir NATO ile Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan bilgilendirme istedi bu iddialar noktasında. Dönelim şimdi Şahrukbek Alimova Taşkent'ten ayrıntıları aktaracak bize.
Evet, Coşkun Bey, Kazakistan İnsan Hakları Ombudsmanı Elvira Azimova'nın açıklamasını atıf yaparak birçok medya kuruluşları, özellikle Rus dilli medya kuruluşları Kazakistan'da olaylardan sonra 18 yabancı vatandaşın tutuklandığına ilişkin haberler yayınlamıştı. Bu duruma ilişkin Özbekistan Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Bu duruma açıklık getirmek için Özbekistan'ın Nursultan'daki Büyükelçiliği Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'na gözaltına alınan Özbekistan vatandaşlarının ve gözaltı yerlere kovuşturma gerekçeleri hakkında bilgi vermesi ve bir konsolosluk toplantısı yapmasına ilişkin bir nota gönderdiğini açıkladı ve Özbekistan'ın Nursultan, Almaty, Aktau'daki diplomatik misyonları çalışanları Kazakistan'ın yerel kolluk kuvvetleriyle sürekli temas halinde olduklarını açıkladı bu basın açıklamasıyla birlikte. Yine Kazakistan İnsan Hakları Ombudsmanı Elvira Azimova şu anda olaylarla ilgili 18 yabancı vatandaş gözaltına alındı ve bunlardan 14'ü Özbekistan, ikisi Rusya ve ikisi Kırgızistan vatandaşı olarak açıklamıştı. Buna ilişkin de dediğimiz gibi medyalarda birçok haberler ortaya çıktı. Öte yandan Fergana Valisi Hayrullah Bazarov yaklaşık 30 kişilik bir heyetle Türkiye'de bulundu ve Türkiye'nin birçok şehirlerinde çeşitli kurum ve kuruluşlarla görüşmeler yaptı ve bu ziyaretin sonucunda 142 milyon doları aşan bir Türkiye yatırımı için anlaşmalar imzalandı. Toplam 12 anlaşma imzalandığına ilişkin bilgiler var ve birçok resmi ve gayri resmi görüşmeler sonucunda ve saha gezileri sonucunda dediğimiz gibi 12 anlaşma imzalandı. Bunlardan İstanbul, Bursa, Şanlıurfa şehirlerinde birebir görüşmeler ve saha görüşmeleri, saha ziyaretleri gerçekleştirildi. Anlaşmalardan, önde gelen anlaşmalardan şunları söyleyebiliriz. Fergana Tıp Merkezi inşaatı için 32 milyon dolarlık bir yatırım için anlaşıldı. Furkat ilçesindeki tekstil fabrikası için 35 milyon dolarlık bir yatırım imzalandı. Fergana'da inşaat malzemeleri fabrikası için ise yine 25 milyon dolarlık anlaşmalar imzalandı ve yakın günlerde Türkiye'den bu yatırımların yapılması ve Fergana'da Türkiye işbirliği ile birlikte birçok projelerin ortaya çıkmasını bekliyoruz. Öte yandan Asya Kalkınma Bankası Özbekistan'da ulusal yolların yeniden oluşturulması ve restore edilmesi için toplam 274 milyona yakın bir kredi verdi ve bu krediler dediğimiz gibi karayollarının geliştirilmesi, özellikle transit yollarının geliştirilmesi için harcanacak ve şunları söyleyebiliriz. Surhandarya bölgesindeki Derbent ve Denav arasındaki yaklaşık 106 kilometrelik devlet yolu restore edilecek ve Güzer Buhara Nukus Beynav karayolunun yaklaşık 87 kilometrelik bir kısmı tamamen yeniden yapılacak ve bunlar dediğimiz gibi transit geçişlerin ve bölgeler arası hareketliliğin geliştirilmesine ve kalkındırılmasına katkı sağlayacak. Öte yandan bu proje kapsamında yine kadın girişimciler için de bir eğitim programı hedefleniyor. 150 bin dolarlık bir bütçeyle dediğimiz gibi bu krediden kullanılarak bir eğitim programı yapılacak ve bölgelerde girişimci kadınların geliştirilmesi için harcanacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.